Aracımız iki bin yirmi üç model Clio beş, e, Touch paket bir araç. Aracımızda gizli özellik aktivasyonları yaptık. Torpidoyu sökmeden orijinal, e, kablomuzla O B D girişinden bağlantımızı yaptık. Özelliklerimizi açtık. Öncelik aracımız kablosuz CarPlay bağlantımızı yaptık. E, Apple CarPlay ve Android Auto olaraktan tüm bağlantılarımızı yaptık. Şu anda aktif bir şekilde de çalışıyor. Sonrasında aracımızda Multisense sürüş modunu getirdik. Ee, klima iyonizeri getirdik. Araç konfigürasyonlarının içerisinde otomatik follow me özelliğimizi aktif hale getirdik. Şu anda otuz saniyede duruyor. Bunu istersek altmış saniye kadar çıkartabileceğiz. Ekstrasında ne yaptık? dört çarpı dört bilgisini aktif hale getirdik aracımızda. Ekran tarafına geldiğimizde aracımızda sport modumuzu aktif hale getirdik. Kullanım esnasında bariz bir şekilde aracımıza, e, bu farkı hissettiriyor. Ayarlarımızın içerisine, e, pusulamızı getirdik. Güç ve tork bilgisini getirdik. Yorgunluk algılayıcıyı araç, araçta aktif hale getirdik. Yukarıda gözüküyordur. E, saat ve derece aracımızda yoktu. Saat ve dereceyi aktif hale getirdik aracımızda. Aktivasyonların tamamını yaptık. E, aracımızda daha öncesinden kumandadan cam kapatma vardı. Kumandadan cam açmayı da aktif hale getirdik. Şimdi aracımız gördüğünüz üzere farlar yanık durumda. otuz saniye ayarlıydı. Otomatik follow me özelliğimiz. Aracımızı istop ettik. Kapılarımızı kilitledik. otuz saniye boyunca otomatik follow me'miz çalışacak. Bu esnada daha öncesinden aracımızda kumandadan cam kapatma var demiştik. Kumanda cam açma özelliğimizi de biz aktif hale getirdik. Şu anda ikisi aynı anda çalışmakta. Otomatik follow me'miz otuz saniye sonra kendi kendine kapatıyor. Karşılama ışıklarımız da kapanıyor. Alarm özelliğini aktif hale getirdik. Camlar kırılıp kapılar istem dışı açıldığında kapılar kilitliyken aracımız Dörtlülerle de alarm olaraktan, e, görsel alarm olaraktan bilgi veriyor. Ahmet Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Ankara, Konya, Mersin, Batman, Şanlıurfa'da da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır. Birçok araç marka ve modelde hız sabitleyici, gizli özellik, navigasyon, Bluetooth, geri görüş kamerası gibi noktalarda hizmet sunmaktayız.